İyi günler. 16 Aralık 2024 Pazartesi. Çukurova Belediyesi'ne ait Mahfez Yılmaz Muhtarlığı içerisindeki binada Fatma Akyüz Güher Hanım'ın Türk Halk Müziği koro çalışmalarına katıldık bugün. Onlar yurdun dört bir köşesinden güzel türküler okudular. Program sonunda benden de bir şiir istediler. Abdullah Kocaman'ın Döndü Dönmedi şiirini okumak istiyorum. Yaylaya gitmişti yayla zamanı, Gülizar döndü de döndü dönmedi. Unutmuş demek ki ahdı amanı, yaylacılar geri döndü dönmedi. Ben baktıkça o yılışlı yüz verdi, aşkımıza ümit verdi, hız verdi. Yemin etti, sapasağlam söz verdi. Demek ki sözünden döndü, dönmedi. Bu zalim engeller bize ne ettiler? İki aşık arasına gittiler. Kaş göz oynattılar, fiskos ettiler. Arada bir dümen döndü, dönmedi. Bir of çektim, dağ sallandı, taş düştü. Ahımdan <clears throat> bulutlar ağladı, gökten yaş düştü. Kuru çöller göle döndü, dönmedi. Bu dünyada kara sevda çekmek zor kardeşim zor. Bana inanmazsan bir çekene sor. Kocamanın sonu tımarhane ya da doktor. Kocaman ölümden döndü, dönmedi.